Sevgili dostlar merhaba. Dün akşam bir film seyrettik. Bir siber güvenlik dolandırıcılığı. Amerika'da bir kadının, yaşlı bir kadının 2 milyon dolarını 2 dakikada siber güvenlik dolandırıcıları kendi hesabına geçirdiler. Sonra tabii FBI girdi işin içine, olanlar oldu vesaire. Siber güvenlik olayı şu an yapay zeka ve kuantum bilgisayarı çıktı ortaya. Siber güvenlik çok daha önem kazandı. Çünkü kuantum bilgisayarının siber bütün şifreleri hızla çözebileceği iddia ediliyor. Onun için siber güvenlik son bir ayda İş Bankası'nın siber güvenlik fonu, değişken fonu son bir ayda %10 civarında bir yatırım, bir para kazandırdı. Bu da altınla hemen hemen başa baş ve bütün diğer yatırım araçlarını solladı. Bugün Türkiye'nin ilk ve tek siber güvenlik fonunu inceleyeceğiz İş Bankası'nın. Bakalım İş Bankası'nın siber güvenlik fonu getirileri ve neler var içinde, bize ne kazandırabilir? Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Geçmişteki kazanç geleceğin garantisi değil. Ben siber güvenlik fonunu alıyorum ama bir çeşit yapıyorum. O 12, en az 12 tane fon çeşidi. Ama şu an paranın büyük bir kısmı gene para piyasası fonlarında duruyor. Çünkü altın ve altın, döviz hepsi dolara bağlı, dolara endeksi. Onun için doların değeri de düşük olduğu için, Türk parası değerli olduğu için şu an para piyasası fonları ağırlıkta olması daha akıllıca geliyor. Fakat faizler düştükçe ne olacak? Dolar ve dolara bağlı enstrümanlar da yükselecek diye düşünüyorum. Evet dostlar, Tefas'ın web sitesine giriyoruz. Tefas'ın web sitesine girdiğimizde bir aylık kısmını tıklıyoruz. Bir aylıkta en fazla yükselenlere bakıyoruz. Kıymetli madenler, kıymetli madenler bir ayda gene 9.62 yükselmiş ortalaması. Karma şemsiye fonu bir ayda evet %8 civarında yükselmiş. Ondan sonra katılım şemsiye fonu var. Ondan sonra para piyasası fonları var. Borçlanma araçları fonu var. Fon sepeti fonu var. Değişken fonlar var. Değişken fon tabi ortalama olarak gerilerde ama değişken fonu tıkladığımızda orada bizi bir sürpriz bekliyor. İş Bankası'nın siber güvenlik teknolojileri değişken fonu %10,19, %10,198 yükselmiş.
Peki bu İş Bankası'nın siber güvenlik değişken fonunun üstüne tıklıyoruz. Üstüne tıkladığımızda İş Portföy Siber Güvenlik Teknoloji Değişken Fonu'nun sayfası açılıyor. Burada fiyatının 8,16 lira olduğunu görüyoruz. Yani 8-10 lira veriyorsunuz, 2 liraya yakın geri alıyorsunuz. Günlük getirisi 0,1870 olmuş. Burada kategorisi değişken fon. Değişken fon dediğimizde işte siber güvenlik yazıyorsa %80'i siber güvenlik alanında yerli ve yabancı hisselere ve diğer enstrümanlara yatırım yaptığını anlıyoruz. Ve yatırımcı sayısı 18.405, pazar payı 1.26. Burada son bir aylık getirisi %19 ve son 3 aylık getirisi 12.65. Yani son 3 aylık getirisi düşük ama bir aylık getirisi yüksek. Bu ne demek? Son bir ayda, yani Trump geldiğinden bugüne bu siber güvenlik değişken fonun, siber güvenlik teknoloji değişken fonunun önünün açıldığını, bir rüzgar aldığını ve yukarı doğru çıktığını görüyoruz. Burada alış valörü ve satış valörü var. Alış valörü yani parayı yatırdığınızda TL olarak yatırıyorsunuz. Bir günde hesabınıza geçiyor. Satışsa 3 gün. Yani satış emri verdikten sonra 3 gün veya 4 günde hesabınıza geçiyor. Fon varlık dağılımı var. Burada yabancı ise 65 gözüküyor. Yani yerli hisse ise 30-41. Kalanı diğer enstrümanlar. Yani siz buraya TL yatırıyorsunuz ama yatırdığınız TL hemen dolara dönüşüyor. %65'i dolara dönüşüyor. Ve %65'i dolar, hem fonun fiyatı artıyor hem de doların fiyatı arttıkça, fon ve doların fiyatı arttıkça yani paranızın neredeyse 3'te 2'sine yakın kısmıyla dolar almış gibi oluyorsunuz bu fonu aldığınızda. Fon karşılaşma tablosu var aşağı indiğimizde. Burada haftalık, aylık, 6 aylık, yılbaşına ve son 1 yıl, son 3 yıl ve son 5 yıl rakamları var. Aylığa işaretlediğimizde aylık olarak bütün enstrüman araçlarının şeye göre, siber güvenlik teknolojiye göre değişimini gösteriyor. Altın 10,58 kazandırmış bir ayda. Siber güvenlik teknolojileri değişken fonu 10,2 kazandırmış. Yani neredeyse herkes altın konuşuyor ama siber güvenlik altınla hemen hemen aynı getiriyi son bir ayda getirmiş. Ondan sonra TÜFE %5, TÜFE'yi yenmiş. Mevduat faizi 4.62 onu yenmiş. 2.61 değişken fonların ortalaması onu yenmiş. BIST 30 2.19 onu yenmiş. Euro 1.93 onu yenmiş.
US dolar 1.77 onu yenmiş. BIST 100 1.54 onu yenmiş. Yani altınla hemen hemen başa baş, fakat 7 tane yatırım araçlarını yenen değişken fonların bir aylık şampiyonundan bahsediyoruz. Bu da bize siber güvenlik değişken fonunun şey olduğunu gösteriyor. Yani bunda bir potansiyel olduğunu gösteriyor. Peki biz şimdi İş Bankası'nın web sitesine gidelim. Daha detaylı inceleyelim siber güvenlik değişken fonunun. Burada İş Bankası'nın yatırım fonları önerilerine baktığımızda burada İş Portföy Dijital Sektörü Karma Fonu 10.69 kazandırmış. İş Portföy Siber Güvenlik Değişken Fonu 10.20 kazandırmış. İş Portföy Altın Fonu 8,50 kazandırmış diye burada yatırım fonları kısmında şey yapıyor, bize bilgi veriyor. Aylık fon bültenlerine bakalım. Aylık fon bültenlerinde yatırım fonları tıkladığımızda yatırım fonları bülteni açılıyor. O yatırım fonları bültenini açalım. Orada Ocak 2025 yatırım fonları bültesi sayfası geliyor. Orada tüm fonların dağılımı var. Buradan İş Bankası'nın tüm fonların dağılımını inceleyebilirsiniz. Burada hangi fonu istiyorsanız o fonla ilgili detaylı bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Burada siber güvenliğe bakalım. Burada portföyde yer alan ilk 5 hisse senedi Turkcell var, Payman SPA var. Burada yabancı hisse senetleri var. Onları şey yapmaya gerek yok. Burada neler var ona bakıyoruz. Yani portföydeki hisse senetlerinin sektör bazında varlık dağılımı. İşte burada nelere yatırım yaptığını buradan takip edebilirsiniz. Sonra fon stratejisi, burada fonun getirilerinin dağılımı var. Fonun içinde neler var onları buradan görebilirsiniz. Mesela değişken fonların kısmına giriyoruz. Siber güvenlik teknolojileri değişken fona tıklıyoruz. Burada bilgisayar donanımı ve elektronik kısmı en fazla %56 şey almış. Ondan sonra diğer yani bilgisayar donanım ve elektronik kısmı en fazla pay aldığını görüyoruz. Burada fonla ilgili bütün bilgileri alabilirsiniz.
Evet dostlar, burada bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte siber güvenlik değişken fonunun son bir ayın şampiyonu olduğunu görüyoruz değişken fonlarda ve kıymetli madenlerde de altınla hemen hemen başa baş gittiğini görüyoruz. Peki nasıl yatırım yapabilirsiniz? Yani İş Bankası'nın bir fonu olmasına rağmen İş Bankası'ndan almanız şart değil. Onunla da ilgili bilgi verelim. Hangi bankayla çalışıyorsanız mobil bankacılıktan yatırım fonları kısmına giriyorsunuz. Yatırım fonları kısmında her gün 1,5'a kadar alım emri verebiliyorsunuz. 8 küsür lira bir tanesi. İsterseniz bir tane alın, isterseniz 10 tane, isterseniz 100 tane. Alım satım fiyat farkı yok. Dolar aslında bunun bir kısmıyla dolar almış gibi alıyorsunuz. %65'iyle dolar olarak alıyorsunuz. Yani bu sefer dolar arttığı zaman da bu fonu aldıysanız dolar olarak da faydalanıyorsunuz. 1,5'a kadar alım emri vermeniz lazım. Satım emri de gene 1,5'a kadar. Alım emri verdikten sonra işte diyelim 8 liralık alım yaptınız. 8 küsür lira. Bir gün sonra fonu gene yatırım fonunda fon portföyü kısmında fonun hesabınıza geçtiğini görebiliyorsunuz. Satış emri vermek istediğiniz zaman gene de istediğiniz zaman oradan satış emri veriyorsunuz. Fakat satış 3 günde hesabınıza geçiyor yaklaşık olarak. Biraz daha fazla da uzayabilir. Bu şekilde yani hangi bankayla çalışıyorsanız o bankadan ister İş Bankası'yla çalışın, ister başka bankayla oradan istediğiniz fonu, İş Bankası'nın olması şart değil. Hangi bankanın fonunu almak istiyorsanız oradan alabilirsiniz. Bir de tabii bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Medyada her gün okuyoruz gene, izliyoruz. İnsanlar paralarını zengin olsun, fakir olsun, akıllı olsun, profesör olsun, bilmem işte iş adamı olsun. Hepsi yani bu finansal okuryazarlık konusunda büyük bir eksiklik olduğunu görüyorum. Ben de bu konuda uzman değilim. Ben aslında Kazan Kazan Dünyası biliyorsunuz web sitemin ismi. Ama burada da bir kazan kazan dünyası oluşması için herkesin bu yatırım fonlarını yani finansal okuryazarlığı öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için de bu videoları ara sıra bu finansal okuryazarlığın ilerlemesi için bildiklerimi sizlerle paylaşıyorum.
Yani ister neye yatırım yapmak istiyorsanız yeryüzünde onunla ilgili bir yatırım fonu burada var. Ve yatırım fonları profesyoneller tarafından yönetiliyor. Dolandırılma şansınız yani yok denecek kadar az. Yani dolandırma şansınız mümkün değil de çünkü burada aldığınız yatırım fonlarını devletin kasasında saklanıyor. Yani o bankadan, o finansal kurumdan alsanız dahi devletin kasasında saklanıyor. Devlet bunu saklıyor. Yani ama şöyle mesela zararınız olabilir. Dünyada ters bir rüzgar eser mesela altın fiyatları düşmeye başlar. Bugün mesela Amerika'da enflasyon verisi az evvel baktım 2.9 bekleniyordu. 3 çıktığı için altın %1 değer kaybetti. Ama bu dalgalanmadır. 2 saat sonra bakarsınız altın gene yukarı çıkar. İlk böyle Amerika'daki enflasyon açıklandığı zaman böyle olaylar, dalgalanmalar oluyor. Mesela burada tam detaylı raporu burada sizinle paylaşmadım. Onu da bir gün paylaşırım. Yani burada siber güvenlik teknolojileri fon, değişken fonda İş Bankası'nın belki atıyorum kafadan 30 tane ayrı şirketin hisse senedi yerli yabancı var. Bunlardan bir tanesi batsa bile yani o da çok düşük ihtimal. Orada profesyoneller tarafından yönetilen bir fon. Arada 29 tane şey var. Yani onun için burada paranızın kaybolma riski yok denecek kadar az diye düşünüyorum. Tabii bu bir yatırım tavsiye değil. Sizin risk durumunuza göre değişecektir. Ben kendi yaptığım şeyi anlatıyorum. Burada ağırlıklı olarak bu dönemde benim kendi yaptığım ağırlıklı olarak para piyasası fonlarında ama işte %10 ile %20 arası 12 ile 15 tane yatırım fonuna yatırım yapıyorum. Bunlardan da azar azar çok cüzi miktarlarda alıyorum. Belli bir kazanca ulaştığında da onu satıyorum. Yerine trendi olan, yani yükselme trendinde olan fonlardan gene azar azar almaya başlıyorum. Bu şekilde de şeyi sepet yaparak riskleri dağıtmış oluyorum. Tabii acil paraya ihtiyacınız varsa işte ev alacaksınız, araba alacaksınız, arsa alacaksınız veya okul taksiti ödeyeceksiniz, ev kiranızı ödeyeceksiniz. Bununla yatırım fonu almak akıllıca değil dostlar. Çünkü yatırım fonları uzun vadeli. İşte daha evvel bununla ilgili video çektim. Warren Buffett dünyanın en zengin borsacılarından bir borsacısı diyebilirim. 100 milyar doların üstünde serveti var. 40 yıl, 45 yıl aynı şirkete yatırım yaptığını biliyoruz. Tabii oradan temettülerini alıyor. İşte bazen işte arttırıyor, azaltıyor falan ama 40-45 yıl bir şirketin hisse senedinde beklediğini biliyoruz. Onun için onun gene bir sözüyle sonlandıralım. Yatırım demek yani sabırsız olandan sabırlı olana para transferi. Yani borsa diyor, sabırsız olandan sabırlı olana para transferi. Siz yani bir hisse senedi ben direkt almıyorum. Bu arada dostlar yani yerli borsada benim risk seviyem ve ruhsal şeyim ona uygun değil. Borsadan, yerli borsadan tekleme hisse almıyorum. Ama mesela bir bankacılık, faizler düştükçe bankacılık hisselerinin yükseleceğini düşündüğümden oradan banka hisseleriyle ilgili yatırım fonları var. İçinde 10 tane 15 tane atıyorum kafadan bankalar var. Onlardan alıyorum. O fonun başındaki profesyonel yönetici onu takip ediyor. Ben onu takip edemem. Onun için ben de şahsen siz yaparsınız yapmazsınız sizin risk seviyeniz farklı olabilir veya sinirleriniz çelik gibi sağlam olabilir. Onun için ama ben sinirlerim çelik gibi sağlam olmadığı için, risk seviyem de o kadar yüksek olmadığı için yerli borsadan direkt işte A bankası, B bankası hisse senedi yerine işte banka hisse senetleriyle ilgili yatırım fonları alıyorum. Bu şekilde de oradaki profesyonel yöneticilere paramı emanet etmiş oluyorum. Evet, paranızı emanet edeceksiniz dostlar. Yani bilmem ne kişiye internetten tanıdığınız arkadaşınız, dostunuz veya duyduğunuz kişiye paranızı emanet edeceğinize devletin resmi onaylanmış kuruluşlarının yatırım fonlarının temsilcilerine emanet edin. Çünkü onlar her dakika denetleniyor. Ve bu şekilde de paranızı kaptırmamış olursunuz. Evet dostlar, bir kazan kazan videomuz daha burada sona eriyor. İnşallah herkes enflasyondan korunur, sağlıklı ve mutlu günlerde parasını katlayarak güzel günlere yelken açar diyoruz. Videoyu paylaşmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum istiyorsanız yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere. Aman paralara sahip çıkalım.